Türkiye aç. İnsanlar zor durumda. Memur, dar gelirli, işçi, emekli ağlıyor. Yani ay sonunu getirebilmek için takla atıyor. Birkaç tane, birkaç tane banka kartıyla banka kartlarının birini boşaltıp ona deviriyor, onu boşaltıp ona deviriyor. Ve bu şekilde hayatına devam etmeye çalışırken suçlu kim? Bir bakıyorum bütün televizyonda C H P konuşuluyor. Lan adam aç, adam işsiz. C H P diyorlar. Ya bir kötülük var, bir fenalık var, adaletsizlik var. C H P konuşuyorlar. Milli gelir yerle bir, enflasyon almış başını gidiyor. Hayat pahalılığını durduramıyorlar. Yurt dışından şu veya bu şekilde döviz gelmiyor, yatırımcı gelmiyor. C H P'yi konuşuyorlar. Eğitim bozuk, gençler geleceğini göremiyorlar. Gençler sokağa dökülmüşler, gençler kendilerini ifade etmeye çalışıyorlar. Neden sorusunun cevabı bambaşka bir isimle biz karşımıza çıkıyor. Tam bir illüzyon siyaseti. Yani yukarıya bir adam çıkarmışlar, durmadan cambazlık yapıyor. Millet cambaza bakıyor, altta malı götürenler var. En büyük hırsızlığı yapanlar madalya alıyorlar bu yönetim elinde. Hiç kimse adil davranmıyor. Hiç kimse vicdanlı davranmıyor. Hakkaniyetli davranmıyor. Kendi hırsızını koruyor. Kendi arsızını koruyor. Kendi sahtekarını koruyor. Kendini koruyor. Hakikatin peşinde olan hiç siyasetçi görmedim. Partisini korumak için, kendi durumunu normalleştirmek ve meşrulaştırmak için her türlü yolu denemekten bir dirhem bile geri durmuyor. Türkiye zor durumda, adalet yerle bir, yurt dışından hiçbir yatırımcı gelmiyor. Yatırıma, borsaya para aktaran yurt dışı girişimcisi parasını alıp gitmeye çalışırken biz C H P'yi konuşuyoruz. Tam bir komedi ya. Tam bir komedi. Suçlu ayağa kalk diyorsun, başkasını gösteriyorlar. yirmi üç yıldır bu ülkeyi kim yönetti? Sayın Cumhurbaşkanı, Türkiye'yi kötü yönetiyorsunuz. Siz şu anda Türkiye'yi akılla değil, rasyonel yaklaşımlarla değil, gerçeklerle değil, dünyada olup bitenlerin ışığında değil, ilimin ışığında değil, bilimin ışığında değil, ortak akılla da değil, kendi aklınızla yönetiyorsunuz. Kendi keyfinizle yönetiyorsunuz. Onun için zor durumdayız.